Denizcinin yemek tarifleriyle en leziz tarifler sizlerle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Denizcinin Yemek Tariflerine kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün pastane usulü trileçe tarifi vereceğim. Bunun için gerekli malzemelerimiz 8 tane yumurtanın sarısı, 8 tane yumurtanın akını kullanacağız. 2 su bardağı tepeleme un kullanacağız. 2 su bardağı toz şeker kullanacağız ama toz şekerimiz silme olacak. 1 çay bardağı ılık su, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu kullanacağız. Şimdi ilk olarak arkadaşlar hamurunu hazırlıyoruz. Trileçemizin ilk olarak şöyle yumurtanın akını ilave ediyoruz mikserimize. Bir fiskede tuz, yani çay kaşığımızın ucuyla. Yumurtamızın akını yaklaşık 10 dakika çırpıyoruz arkadaşlar. Yani kar beyazı olana kadar çırpacağız. Ayrı bir kaba alacağım ben yumurtanın akını. Tekrar aynı kapta yumurtanın sarısıyla şekerini tekrar bir çırpacağız. Şöyle alıyorum. Kabımızı yıkamaya gerek yok. Yumurtanın sarısını ilave ediyorum. Şöyle şekerimizi ilave ediyoruz. Mikserimizi 5 dakika çırpacağız arkadaşlar. 5 dakika şekerle yumurtamızın sarısını çırptık ve bir çay bardağı ılık su ilave ediyoruz. Yaklaşık 3 dakika ılık suyunla tekrar bir güzel şekilde karıştıracağız. Suyunu ilave ettikten sonra 3 dakika karıştırdım ve krema şekline geldi. Çok koyu değil, çok da sulu değil arkadaşlar. Şimdi buna ben ununu ilave edeceğim. Bir de vanilyasını ilave ettikten sonra tekrar karıştıracağız. Şöyle tepeleme un ilave edeceğiz.
Vanilya kabartma tozunu ilave ediyorum. Şöyle birer paket. Mikserimizin kısık konuma getireceğiz. Çok hızlı konumda arkadaşlar çırpma işlemini yapmıyoruz. Trileçemizin hamuru hazır. Şimdi yumurtanın beyazıyla buluşturacağız. Hamurumuzun kıvamı bu şekil olacak. Yani kek hamuru tarzında olacak. Şimdi yapmış olduğumuz yumurta akıyla beraber güzel şekilde karıştıracağız. Şöyle yapmış olduğumuz yumurta akına şöyle yavaş şekilde dökeceğiz. Bu işlem çok önemli arkadaşlar. Püf noktası, yumurtanın akının kesinlikle sönmemesi lazım. Bu nedenle şöyle alttan yukarı yavaş şekilde karıştırmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı yeterli. Yağlı kağıt serdiğimiz borcama güzel şekilde yapmış olduğumuz kek hamurumuzu, kıvamı arkadaşlar tam istediğim gibi, hatta fazla bile kabarır. Arkadaşlar borcamımıza güzel şekilde döktük. Şöyle borcamımızın her tarafını eşit şekilde şöyle hamurumuzu yayıyoruz. Önceden ısıtılmış 150-160 derece fırında yaklaşık 35-40 dakika pişireceğiz ama kontrollü pişireceğiz 30 dakikadan sonra. Bu evdeki fırınlara göre değişiyor pişirme süresi. Şimdi trileçemizin ekmeğini pişirdik, kekini arkadaşlar. Yaklaşık bir 10-15 dakika soğuttum. Soğuttuktan sonra kekimizi ters çevireceğiz. İlk olarak şu kenarlarını şöyle bıçakla kesiyoruz. Bu bıçakla kesmemizin sebebi rahatlıkla tepsiden çıkması için. Tepsimizi ters çevireceğiz. Böyle bir tepsi koyuyoruz arkadaşlar kekimizin üzerine. Ters çevireceğiz. Bırak dursun Mehmet.
Şöyle sallanır.
Ve altına koyduğumuz yağlı kağıdımızı şöyle yavaş şekilde çıkartacağız.
Kek hamurumuzu ters çevirdik. Ama ters çevirdikten sonra şu kenar kısımlardan keseceğiz. Neden keseceğiz? Tepsiye koyduğumuz zaman, yani borcama koyduğumuz zaman şişme yapıyor. Bu da bizim trileçemizin parçaladıktan sonra dilimleri çıkarmamız zorlaşıyor. Ne yapacağız zorlaşmaması için? Şu kenarlarından biraz keseceğiz. Ben dört kenarından inceden keseceğim. Şöyle, fazla değil. Bakın arkadaşlar, bu şekil keseceğiz bütün kenarlarından. Kenarlarını güzel şekilde kestik. Tekrar borcamımıza koyuyoruz. Yani dediğim gibi alt kısmını üst kısmına getirdik. Daha düzgün çıkması için. Şöyle borcamımıza rahat şekilde koyduk. Trileçenin şu an sütünü kaynatacağız. Şöyle sütünü ilave ediyoruz. Şöyle şekerini ilave ediyoruz. Çok fazla kaynatmıyoruz arkadaşlar. Yani sütümüz ılık olacak şekilde şekeri de eridiği an ocaktan alacağız. Yani kaynatmıyoruz. Şu an sütümüz ılık vaziyete geldi. Şekeri de içinde eridi. Ocaktan alacağım arkadaşlar. Trileçemizin üzerine güzel şekilde dökeceğiz. Yapmış olduğumuz sosumuzu şöyle güzel şekilde gezdiriyorum. Kek hamurumuzun güzel olup olmadığını nasıl anlarız? Sütümüzü bak ilave ettiğim zaman anında sütümüzü çekiyor arkadaşlar. Bu demektir ki kekimiz hamuru gerçekten mükemmel oldu demektir. Şöyle her tarafını eşit şekilde gezdiriyorum. Sütümüzü ilave ettik. Ben yaklaşık bir 10 dakika dondurucuda bekleteceğim. Biraz soğumasını istiyorum ki krem şantisini sürmesi daha kolay olsun. Erime yapmaması için. Sütünü ilave ettik. Dolapta beklettim. Biraz soğudu. Soğuma işleminden sonra yapmış olduğum krem şantiyi üzerine ilave edeceğim. Aparatla üzerine şekil vereceğiz. Çok fazla çöktürmüyoruz. Şantisini ayarladık. Yaklaşık 15-20 dakikada dondurucuda bekleteceğim ki krem şantisi biraz daha sertleşsin. Karamelini sürmesi çok basit ve kolay olması için. Evde rahatlıkla yapabileceğiniz bir karamel sos tarifi vereceğim. 3 malzemeyle yapabileceğimiz bir karamel sos tarifi. Tereyağı, krema, bir de şeker kullanacağız. Karamel sos için şöyle küçük bir tenceremizi ocağa koyduk. Şekerini ilave ediyoruz.
Şekerimizi böyle karamel şekli aldığı an tereyağını ilave edeceğiz. İlk olarak şekerimizi erimesini bekliyoruz. Ocağımızın altı arkadaşlar ısısı orta konumda olacak. Çok fazla altını açmıyoruz. Açarsak karamelimiz yanık şekline gelir. Biz ne yapacağız? Orta konumda açacağız. Karamelimizi şöyle yavaş şekilde karıştırıyoruz. Şekeri de eridi an tereyağını ilave edeceğiz. Bunda önemli olan dediğim gibi orta ateşte karamelimizi güzel şekilde yakacağız. Çok fazla yakarsak karamelimiz acı olur. Yani trileçe, diğer pastalarda, kurabiyelerde kullanacağımız için acı olmaması için çok fazla yakmıyoruz. Şimdi tereyağını ilave ediyorum. Şöyle. Şimdi tereyağını ilave ettikten sonra tereyağımız güzel şekilde eridi. Eridikten sonra şöyle kremasını yavaş şekilde ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar karamelinin en son kremasını ilave ederken çok yavaş ilave etmemiz gerekiyor ki sıçrama yapmasın üzerimize. Bu çok önemli. Şöyle yavaş şekilde karamelimiz kıvama gelecek. Böyle hafif bir koyulaşınca ocaktan alacağız. Kremasını koyduktan sonra çok yavaş şekilde karıştıracağız. Böyle kısık ateşte. Arkadaşlar trileçe için karamel sosumuz hazır. Ben soğuması için kenara alacağım. Kenara aldıktan sonra en son aşamada trileçemizin üzerine karamel sosumuzu güzel şekilde gezdireceğiz. Karamel sosumuz hazır. Soğuma işleminden sonra istediğim kıvama, koyuluğa geldi. Dediğim gibi evde çok rahatlıkla 3 malzemeyle yapabileceğimiz bir karamel sos. Derin dondurucuda beklettiğimiz trileçemizi, krem şantisi bayağı dondu. Şu an yapmış olduğumuz karamel sosunu güzel şekilde gezdiriyorum. Olmuyor. Krem şantiyi ufak bir sıkma torbasını ilave ettik. Dekor vereceğiz.
Tanya gibi işte.
Şöyle ince şerit şeklinde vereceğiz. Aralarını çok boşluk bırakmıyoruz arkadaşlar. Güzelce krem şantimizi şerit şeklinde kestik. Bir kürdan yardımıyla farklı bir desen vereceğiz. Önce şöyle düz şeklini veriyoruz arkadaşlar. Buradan çekerken ters veriyoruz şeritimizi. Bakınız. Trileçemiz hazır. Karamel sosunu, eğer orijinal karamel sosları var arkadaşlar pastanelerde kullandığımız. Eğer ondan istiyorsanız internetten siparişini verebiliriz. Onlar da gerçekten güzel sonuçlar alıyoruz. Pastanelerde karamel sosumuz biraz daha açık renk olur arkadaşlar. Normalde biz evde yaptığımız zaman kahverengi olur ama pastanelerde yapıldığı zaman biraz daha rengi açık ve siyahsı bir renk olur. Bunun nedeni de hazır karamel sos kullandığımız için. Ama internette de satılıyor arkadaşlar karamel sosları. Onlar da gerçekten güzel sonuç alıyoruz. Ama bu karamel sosu da kullanabiliriz traliçelerimizde. Dilimleme aşaması yapacağız ama elimize bir tane peçete bulundurmamız gerekiyor ki rahatlıkla kesebilmemiz için. 4 parça yapacağım ben. Şöyle ilk olarak şöyle uzunlamasına şerit şeklinde 4 dilime böldük. Şöyle peçetemizi her zaman kuruluyoruz arkadaşlar.